Yeah. 19. ülkem Eswatini Krallığı'ndan herkese selamlar. Büyük ihtimal çoğunuz daha önce duymamıştır. Ben de duymamıştım. Afrika kıtasına geldiğimde öğrendim burasının ismini. Böyle bir hostelde kalıyorum. Çok güzel, inanılmaz, huzurlu. Etrafımızda vahşi hayvanlar var. Öküz başlı antiloplar, ceylanlar, domuzlar, zebralar var. Yani gerçekten buraya hayran kaldım. 2 gecedir buradayım ama uzatacağım büyük ihtimal. Eswatini çok ufak bir ülke. 1 milyon 200 bin nüfusu var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ufak, güzel, otantik bir ülke. Çok hoşuma gitti. Bugün başka bir kasabaya geçeceğim. İleriden zebralar geçiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bilmiyorum bu kamerayla gözüküyor mu o kadar uzağa ama. <laughs> Önümüzden zebralar geçiyor. Başka bir kasabaya geçeceğim. How is going?
It's good.
<laughs> Burada çalışıyor. Beni kapıya kadar bırakacak çünkü kilitli kapı. Şurada öküz başlı antilop bize bakıyor. You're from Swaziland, huh?
Yes, I'm from Swaziland.
How is Swaziland? You love your country?
Yes, I love my country.
But very small, huh?
Yes, it's small.
How many population?
I'm not sure, but
1 million 200,000, I think.
oh, maybe 1 million.
Maybe 1 million. Belki 1 milyon diyor bak. 1 milyon 200 bin diyorum. Belki 1 milyon diyor. How many years you are living here?
Seven. Seven.
7 yıldır burada çalışıyormuş. But now no, not so much people. Why?
The staff.
Huh?
The staff. Or the visitors.
Bakın yürüdüğümüz yolun hemen yanından zebralar geçiyor. İnanılmaz ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Muhteşem bir şey bu ya. Ana yola vardım sonunda. Yoruldum, terledim, sıcak hava çok. Otostop denemek istiyorum ama güvenli diye düşünüyorum ya. Güney Afrika'dan sonra burada kendimi güvende hissediyorum. Biraz otostop deneyebilirim, bakalım kimse alacak mı? Biraz otostop denedik. Minibüse bindim. Minibüsle Hello.
Thank you brother. Manzini adında bir kasabaya geldim. Burası minibüs terminali. Ortama biraz alışmaya çalışıyorum. Herkes bana bakıyor. Bakalım. Güvenli gibi gözüküyor ya. Ortam böyle.
Spider-Man.
<laughs>
Good Kevin Jones, Victoria. Passport.
İnsanları rahatsız etmeden video çekmeye çalışacağım. Burası Manzini adlı bir kasaba. Minibüs durağında böyle satıcılar var. Bilmediğim bir yer olduğu için biraz tedirginim. Ama çok da korkmuyorum aslında açıkçası. Manzini kasabasında ortam böyle bu şekilde. Bir tane bile turist yok. Sıfır. Nasıl?
Çocuk akli dengesi yerinde değil galiba. Elinde kesici bir alet var. Gidiyor geliyor. Kesici bir alet var galiba elinde. Gidiyor geliyor böyle. Şimdi böyle bir pazara geldim. Bugün çoğu tezgah kapalı, bazıları açık. Hello. <laughs> Bunu buradan aldım.
Hi. <laughs> Bracelet.
Beautiful, huh?
Yes, nice.
These colors?
Mm, for you, is our country.
Your country, yeah? No, this color. Eswatini country, yeah.
Yeah. And it's a flag of Eswatini.
Bu da bayrak, şurada oklar falan var.
Mm.
Bayrağın simgesi. Şu inanılmaz güzel şeyler var. Alamıyorum. How much this one?
This one is 100.
This for what?
It's for dancing, it's for the woman. You put this.
Can you make discount?
It's not mine. Mine is this one. So I'll give you
Make discount.
Can you check that?
discount mine.
Check that, sir.
Yeah, you can come and check. This
How much?
it's 100 also. I can give you a good price.
How much?
I can give you 80.
80.
Yeah, 80 rand.
50.
70.
<laughs> 50.
<laughs> 70.
70 diyor.
70.
50 diyorum.
<laughs>
What is this?
It's a skin of cow.
Skin of cow.
Yes.
O deriymiş.
Mm. So I with a woman is wearing this, and then you put this, and then this, and then dance.
İnek derisiymiş. Bunları dans yapmak için kullanıyorlarmış. Dans aksesuarları.
Hmm.
<laughs> Eswatini ülkesi bir krallık. Kral tarafından yönetiliyor. 1960 yıllarında İngiltere'den bağımsızlıklarını ilan etmişler.
Mm.
İngiltere'ye karşı bağımsızlıklarını ilan etmişler. Burası İngiliz sömürüsü altındaymış.
So you can.
Ülkenin bir kralı var. Şunun üstünde kralın fotoğrafı şu.
Oh.
Kral bu. King. Aynen, kralın fotoğrafı bu.
Turkey.
Take.
Böyle bir hatıra alacağım galiba ya. Odama asmalık. 70 bin rand diyor. 70 rand. Yani yaklaşık 100 lira falan. Alıyorum. Are you good?
You want?
Are you happy?
I'm very happy.
Yeah? <laughs> Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
<laughs> Bye. Have a nice day.
Thank you so much.
Have a nice trip.
Thank you.
We should come back next time.
<laughs> Thank you. 2-3 tane hatıralık eşya aldım. Tezgahlar böyle bu şekilde. Good life. Burada böyle yazıyor.
How are you?
Hello, how are you?
Just have a look. Take your time. Look here.
Thank you.
Very beautiful things.
Yeah, beautiful.
Yes. Yeah. Are you also from Turkey?
Yeah, Turkey.
Okay. Very beautiful. Some other stuff I can also engrave some names here.
Thank you.
Maybe you want to buy for as a friend, a present.
Yeah, I know, but I'm traveling a long way and I don't have space.
You're traveling. You don't have space.
Yeah.
Yeah, something small.
Thank you.
Because in something like keychains, we write names, we engrave.
Yeah. Thank you so much.
Something like this. You see, this is a key holder. Can write a name in the back for the keys.
How much?
This one is 25.
25.
Yes. Maybe you want to buy for a friend as a present. You see? Yeah.
25 randmış.
Yes. Oh, sorry, sorry. Ah, it's okay. Leave it. Yeah.
Bayağı uygun. Şunu düşürdüm de.
Yeah. You see, like this one is going together with the rings like this, you see?
Evet, güzelmiş ha.
Yes. Yeah.
20.
Eh?
20.
25.
20.
<laughs> Okay. Yes. Yes.
20 rand.
Yeah.
Bunu da alıyorum ya. I remember ya. <laughs> Videosunu çekmiştim onun dışarıda. Hatırladı beni. Çok güzel şeyler var ya. Çita derisinden geleneksel kıyafetler var.
Yeah.
Gerçek, they are real, right?
Yes, yes. It's real cheaper.
Real cheetah. How much?
2.5.
20.
2,500.
2500 rand'e çita derisi kıyafet satıyorlar. Ben de niye öldürdünüz çitayı diyorum. This is so sad. <laughs> I'm so sad. Çita. Üzgünüm. Çitayı öldürüp böyle derisini kıyafet yapmışlar. Ama burada gelenekler böyle. What is this?
Prawns dried.
Prawns. Prawns. Kurutulmuş. Böyle. Burada da böyle şeyler var.
Balık.
Böyle pazarda tezgahlar. Geleneksel. Thank you.
You're welcome.
Pazar günü olduğu için tezgahların çoğu kapalı. Buradan yavaş yavaş kaldığım yere dönerim herhalde. Bir bakarım yine çekilecek, görülecek bir yer var mı?
Sawubona baba.
Kaldığım yere geri geldim. Dönüş yolunda çok video çekmek istemedim. Yorgundum. Bu arada kaldığım yeri de göstereyim. Bu şekilde bir hostel. Gecelik 9 dolara kalıyorum. İnanılmaz güzel bir yer. Böyle havuzumuz da var. Burada gerçekten çok mutluyum. Çok hoşuma gitti burası. Çok huzurlu. Şu seslere bakın bir. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Eswatini'deki ilk günlerimiz bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere.